Bitkisel üretimde verimi artırmak için yeni çeşitler geliştiriliyor. Çankırılı üreticilere fide desteği veriliyor. Girdi maliyetinin azaltılması, birim alandan yüksek verim alınması amacıyla Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından başlatılan projeler yeni çeşitlerin yaygınlaştırılmasını da sağlayacak. İl Özel İdaresi tarafından desteklenen proje kapsamında yüz binlerce sebze fidesi örtü altı ve açık araziye dikilmek üzere üreticilere dağıtıldı. Çankırı'da sebze üretiminin arttığını vurgulayan Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürü Doktor Hüseyin Düzgün, üreticilerimizin hem üretimi hem de gelir düzeyi yükseldi dedi. Desteklerin devam edeceğini kaydeden Düzgün, Çankırı'da ekilip dikilmedik arazinin kalmayacağını sözlerine ekledi.